Evet, Gün Ortası programına hoş geldiniz. Herkesin cuması mübarek olsun. Sevgili Kahramanmaraşlılar, biliyorsunuz Kanal Maraş halkın sesi. Dolayısıyla bir haftadır Gün Ortası programını yapıyoruz ve perşembe akşamları da Açık Masa Mehmet Bağıraçık'la gümbür gümbür devam ediyor. Dün Açık Masa'ya gösterdiğiniz teveccühten dolayı çok çok teşekkürler. Ne diyoruz ve ne yapıyoruz? YouTube kanalına Kanal Maraş'ın abone oluyoruz. Bizlere güç vermek adına. Takdir edersiniz ki Kahramanmaraş'ımız milliyetçi, muhafazakar bir şehir. AK Parti'nin 6 milletvekili, MHP'nin 1 milletvekili, CHP'nin 1 milletvekili var. Biz hemen hemen 3 yıldır MHP'yi hiçbir zaman gündeme almadık. Niye almadık? Cumhur İttifakı'nın ortağı sessiz kaldı Kahramanmaraş'ta. Yani defalarca kapalı kapılar arkasında mesajlar da gönderdik. Yani MHP bu şehirde eriyor, bitme noktasına geliyor. Herkes şöyle bir silkelensin dedik ama maalesef dinlenilmiyor sözler. Kahramanmaraş'ta MHP her geçen gün eriyor. İl başkanlığını ikinci dönem yapan Ertuğrul Doğan, partide tüm MHP'lilerin konuştuğu ortak bir nokta, MHP'lilerin kalmadığını, küstürüldüğünü, partiye kimsenin gitmediğini, bunu artık Sağır Sultan duymaya, konuşmaya başladı. Dolayısıyla Kahramanmaraş'ta MHP her geçen gün eriyor. Bugün bir yazı yazdım ben. Sefer Aycan ve Ertuğrul Doğan'ı gören var mı dedim. Gerçekten de seçimler bittiği günden beri Sefer Aycan'ın birkaç düğünlerde gittiğini sosyal medyadan görüyoruz. Ertuğrul Doğan'ı, il başkanını hiçbir şekilde görmüyoruz. Gören varsa söylesin. Birkaç yorum gelmiş yazımın altına. Tabii yorum yazmaya da çekiniyor insanlar. Konuşmaya da çekiniyor insanlar. Ama artık çuvalda mızrak durmuyor. Şimdi seçim satına girildi mi? Bana göre girildi. Meclis açıldı. İşte Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Cumhur İttifakı'nın adayı da Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan olacak. Bunu kim dedi? Sayın Bahçeli dedi. Aylar öncesinden söyledi. Ben bugün güzel bir yazı yazdım. Yazdığıma inanıyorum.
Hep AK Parti'nin milletvekillerine eleştiri dozunu yükseltiyoruz. Bu şehirde Cumhur İttifakı'nın en güçlü ortağı kim? MHP. Kardeşim, MHP neden taşın altına elini koymuyor? Yani tamam, iktidarın penceresine bakacak olursak 6 milletvekili var. Mahir Bey, işte Ahmet Bey, Celalettin Bey, Cihat Bey, İmran Bey, Habibe Hanım. Zaten gözüken bir Ahmet Bey var. Mahir Bey grup başkanı Ankara'da. Diğer milletvekillerini pek görüyoruz desem yanılırım. Celalettin Bey'i işte Pazarcık tarafında bazı toplantılara katıldığını görüyoruz. MHP neden bu şehir için taşın altına elini koymuyor? Neden Sefer Aycan çıkıp bangır bangır bağırmıyor? Neden Ertuğrul Doğan basın toplantısı yaparak Kahramanmaraş'ın sorunlarını masaya yatırmıyor? Yani ülküdaşların, MHP'li ülküdaşların en çok konuştukları kelime Mahir abisi geldiğinde ancak onun yanında gözüktüğü dile getiriliyor. Kim getiriyor bunu? MHP cenahı getiriyor. Kimi getiriyor? Ertuğrul Doğan'ı getiriyor. Hatta hatta şu söyleniyor. Ertuğrul Doğan Mahir Bey'in bir telefonu geldiğinde koltukta otururken bile hemen kalkıp ceketini iliklediği konuşuluyor. Parti binasında görenler konuşuyor. Ya çıkın bir kardeşim, yani MHP böyle olamaz. MHP Kahramanmaraş'ta böyle olmamalı. Şahsım olarak 2010 yılında MHP partisinde yöneticilik yapmış biri olarak gerçekten üzülüyorum. Ben bugüne kadar MHP'yi hiçbir zaman gündemime almadım. Niye? Çünkü o partide yöneticilik yaptım. Aha bugün dedim sahaya çıkarlar. Aha yarın çıkarlar. Aha bugün eleştirilerden biraz kendilerine katkı sağlamak adına ortaya çıkarlar. Yok, çıkmıyorlar. Niye çıkmıyorlar? Neden çıkmıyorlar? Yani o kadar şaibeli konuları duyuyoruz ki. Yani Sayın Sefer Aycan Genel Başkan Yardımcısı oldu. Ya daha cicim aylarında ne dedi? Mecliste biz neredeysek o olacak. Erdoğan'ı biz kurtardık. Ne oldu? Genel Başkan Yardımcılığından gitti. Siyasetçi konuşmasını, konuştuğu kelimenin nereye gideceğini bilmesi gerekir. Dolayısıyla işte Sefer Aycan'ı gören var mı arkadaşlar? Yani ya ben bunu yazıyorum, içim kan ağlayarak yazıyorum ya. Tamam, AK Parti milletvekilleri bir şey yapmıyor. Amenna. Ama kardeşim MHP Cumhur İttifakı'nın en güçlü ortağı değil mi? Sayın Bahçeli bir nebze ne derse iktidar olarak o gündeme gelip yapılmıyor mu? Niye bu Kahramanmaraş'ın sorunlarını dile getirmekten acizler? 10 kişi peşine takıp Sefer Aycan'ın sokağa çıkma yasağında <laughs> esnaf gezilerini yapması gülünç ya. Gülünç, gülünç. Sevgili Ertuğrul Doğan, eski bir dostun olarak ismin anılması anlamına, gelecekte ismin anılması anlamına lütfen, lütfen başını kuma gömme. Çık bu şehrin sorunlarını, bu şehrin insanların yaşaması adına, bu şehrin güzelleşmesi adına sorunları masaya yatırıp kamuoyuna açıklamanı bekliyoruz. Maraş Spor konusunu dile getirmeni bekliyoruz. 12 Şubat stadını dile getirmenizi bekliyoruz. Arsan Kavşağı'nı, terminali, Önsen Köprüsü'nü, Sarayaltı'nı, Tekke'yi, sorun o kadar çok ki konuştuğunuzu duyan yok ya. Ya dilinizi boğazınıza çekmişsiniz. MHP sahada yok. Yok sahada. Niye yok? Yarın bir gün seçim olduğu zaman hangi yüzle seçmenin karşısına çıkacaksınız? Hangi yüzle o seçmenin karşısına varıp biz MHP'yiz, bu Maraş'ın sorununu biz çözeriz diyeceksiniz? Tamam, biz yükleniyoruz zaten AK Parti'nin milletvekillerine. Her şeyi diyoruz, her tür ağır eleştirilerde bulunuyoruz. Ama lütfen sizler de bir şöyle bir kendinize gelin ya. Yani il başkanlığını kazanıp milletvekilliğini kazanan Sefer Aycan acaba bir daha o koltuğu görebilir mi? Bu gidişatla. Çıkın bir halka bir şöyle bir kulak verin. Ekonomi kötü. Kahramanmaraş'a hizmet yok. Cumhur İttifakı'nın aleyhine tabii korkuyor Sefer Aycan ve Ertuğrul Doğan. Ne olacak? Yazdım, daha ne yazayım yani, köşe yazımda gündeme getirdim. Hangi birini söyleyeyim yani? Sevgili MHP'liler, MHP'nin içinden gelen biri olarak içim kan ağlıyor benim. Ben bugüne kadar sustum ama bugün bu Pandora'nın kutusunu şöyle bir açtım. Çünkü MHP'nin erimesi demek Kahramanmaraş'ın milliyetçi kanadının üzülmesi demek bana göre.
Ve şuna yürekten inanıyorum ki Ankara ya gözlerini kapatmış böyle illeri görmekten kendini kısıtlıyor ya da aman sessiz olun, Cumhur İttifakı işte bozulmasın, AK Parti aleyhine en ufak şehirlerde bir şey konuşulmasın talimatları geliyor. Ben başka bir aklıma bir şey gelmiyor yani. İşte millet konuşuyor, ihale peşinde koşuyorlar diyor. İşte ne bileyim yandaşlarına ihaleler alınıyor diyor. Kuzey ilçeleri karışık deniliyor. Arkadaşlar o sandık gelir. O sandık geldiğinde MHP'nin burada milletvekilliği çıkaramaması demek ne demek biliyor musunuz? MHP'nin kalesi sayılan Kahramanmaraş, işte Yozgat, Sivas bu gibi şehirlerden ne diyeyim ben bir şey diyemiyorum. Yani çok şey var, sözü ağzıma geliyor da maalesef ah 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 ah. Şöyle bir bakıyorum. Millet bayağı bir yorum yazıyor. Özelden yazıyorlar, WhatsApp'tan yazıyorlar. Demek ki bu yara kanayan bir yara. Yani MHP'nin Kahramanmaraş'ta dile getirilmediği bugüne kadar hiç kimse konuşmuyor. Tabii bakın ne diyorlar Ertuğrul Doğan için. Yazımda bahsettim. Kardeşim MHP diye bir partiyi bu şehirde bitirdi. Herkesi partiden uzaklaştırdı. İhale peşinde koşuyor. Mahir abisi geldiğinde ancak onun yanında gözüküyor. Mahir abisi telefon bile açsa esas duruşta onunla konuşuyor. Olası bir seçimde MHP'nin bu şehirde milletvekilliği kazanmasını geçtik. Belediye seçimleri bile olsa meclis üyesi bile çıkaramayız artık deniliyor. Kim diyor bunu? MHP'li ülküdaşlar, MHP'li seçmenler diyor. Çarşıda, sokakta bunlar konuşuluyor. Ya bir çıkın ya. Bir kamera karşısına geçip şöyle bir bangır bangır MHP'nin Kahramanmaraş'ta ne yapacağını dile getirin. Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Yani ben sadece şunu diyorum. MHP bu şehirde eriyor arkadaşlar. Bakın AK Parti de eriyor. Amenna. Ama AK Parti'nin bir 6 milletvekili var. Erise Nereye kadar erir? Bilemedin 3 milletvekili, bilemedin 4 milletvekiline kadar eriyebilir. Çünkü kemikleşmiş bir yapı var AK Parti'nin Kahramanmaraş'ta. Yani erise erise %70'lerden, %80'lerden %35'lere düşse, 40'lara düşse 3 milletvekili, bilemedin 4 milletvekili çıkarır. Peki eriyen MHP kaç milletvekili çıkarır? Zaten şu an bir tane. Ne oluyor o zaman? O bir tanesi gidiyor, uçuyor. Ya görünen köy kılavuz istemez kardeşim. Yani bunu ben dile getiriyorum, amenna. Nerede bu MHP'nin eski o şaşalı döneminde ortaya çıkıp kulis yapan, il seçimlerini aman benim adayım kazansın, aman şu kazanmasın, aman bu kazanmasın diyen kişiler nerede? Nerede Nevzat Taner? Nerede Ekberoğlu? Nerede bu Kamil Dedeoğlu? Nerede? MHP'nin ağır topları nerede? Neredesiniz? Kahve köşelerinde veyahut da kapalı kapılar arkasında konuşmak mı MHP'nin Kahramanmaraş'ta hizmet yapma anlayışı? Nerede kardeşim? Neredesiniz? Sesiniz çıkmaz olmuş. Kahramanmaraş'ın sorunlarını yetkili Sayın Doğan ve Sayın Aycan dile getirmiyor. Kim getirecek? Mustafa Karaaslan mı getirecek kardeşim ya? Mustafa Karaaslan işte yazar, konuşur, gündeme taşır. İktidarın bir nebze alternatif olur. Yarın bir gün Cumhur İttifakı dağıldı. Ya dağılmaz mı? Dağılabilir. Siyaset bu. Dağıldı. Ne olacak? Ne olacak ya siyasi seçim barajı %7'ye düşürülmesinde kamuoyu ne diyor? MHP barajı aşamaz. Onun için Sayın Erdoğan AK Parti seçim barajını %7'ye getirildi diyor. Getirdiler diyor. Ya bu sizi acıtmıyor mu? Yani içinizi acıtmıyor mu bu? MHP'ye gönül veren insanların içini acıtmıyor mu? Benim acıtıyor. Bugüne kadar %10 seçim barajı düşmedi. Niye şimdi düşüyor? Yani Millet İttifakı'ndaki Gelecek Deva Partisi'ni Millet İttifakı'na girmesin mi amaçlanarak seçim barajı düşülüyor? Yani düşürülürse onlar sevinecek, ya biz %7'yi geçeceğiz diyecek. Ama kamuoyu bunu demiyor. Bu konuşulmuyor. Ne konuşuluyor? MHP barajı geçemez. Onun için %7 barajı noktasına getiriliyor deniliyor. Bu benim içim acıtıyor arkadaşlar.
Vallahi acıtıyor, billahi acıtıyor. Benim genel başkanım çıkıp bizim Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Erdoğan'dır aylar öncesinden söylediğinde ben oturdum şöyle bir düşündüm ya. Dedim ki kendi kendime, Sayın Bahçeli'nin bu açıklamasında bir şeyler var, bir altyapı var. Ne var? Dedim ki acaba AK Parti içerisinde Sayın Erdoğan'a karşı bir komplo mu var? Veyahut yani bir beka sorunu deniliyor ya. Yani Sayın Erdoğan'a bir komplo mu yapılacak? Yani onu Cumhurbaşkanı adayı yapmayacaklar mı? Türlü türlü senaryo getirdim aklıma Sayın Bahçeli'nin konuşmasından. Aylar öncesinden daha ortada hiçbir şey yokken bizim Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Erdoğan'dır diyen Sayın Bahçeli'ye ben sesleniyorum. MHP köklü bir parti. Sayın rahmetli Alparslan Türkeş'in kurduğu, filizlendirdiği, büyüttüğü bir parti. Yıllardır bu partinin başındasınız. Ve çıkıp eğer Sayın Erdoğan bizim Cumhurbaşkanı adayımız diyorsanız, ben bugün yazımın sonunda da yani MHP nereye gidiyor? Yani seçimlerde yarın bir gün %7 barajı açılmadığı zaman Türkiye genelinde MHP ne olacak? Ya yazdım yani AK Parti saflarında milletvekili sıralamasına girilsin, yazılsın. AK Parti çatısı altında daha çok milletvekili alırız dedim. Yani bu acıtıyor arkadaşlar, içimi acıtıyor benim, kusura bakmayın. İçimi döküyorum sizlere. MHP'li ülküdaşlara içimi döküyorum. Ben 2010'da yöneticiyken ya bir toplantı yapıyoruz. 10 kişi götürüyorum o toplantı salonuna ki MHP'ye üye etmek adına başka partilere gönül vermiş insanları götürüyorum o toplantılara. Tabii 3 senedir öyle bir toplantı da yok. Kapıdan giriyor ya, ülkücü hareket engellenemez. Arkadaş bizim toplantımız ya. Ya MHP'nin toplantısı bu kardeşim. Kim kim engelliyor ya? Götürdüğümüz insanlar bu görüntüden rahatsız olup MHP'ye gelmek istemiyorlar. Siyaset neyle yapılır? İnsanla yapılır. İnsanın oy vermediği bir parti iktidara gelebilir mi?
Gelemez. Dolayısıyla MHP yönetimi şu anki şöyle bir silkelenmeli. Semih Bey'in, Sayın Bahçeli'nin tweetlarını retweetlamayla, retweet etmeyle teşkilat başkanlığı olmaz. Sayın Semih Bey, illerdeki sorunları masaya yatırın teşkilat başkanı olarak. İllerde ne sorun varsa masaya yatırın kardeşim. Güzel koltuklarda oturuyorsunuz. Oh, ne diyeyim ki ben? Evet, kaç dakika olmuş? 18 dakika. Gün ortası. Kısa tutuyoruz. Cuma namazı da var. Dolayısıyla bugün MHP'yi konuşmaya çalıştım. Umarım gönülden bağlı olan ülküdaşlarımız bize alınmazlar. Bizim içimiz kanadığı için biz bunu konuşuyoruz. Birinin konuşması lazım. Bir korku imparatorluğu var. Aman konuşmayalım ya, konuşmayalım. Neyi konuşmayacaksın? Yangın geldi kardeşim, evimin oraya kadar geldi yangın. Yanıyor, yanıyor. Lütfen. Lütfen MHP Kahramanmaraş'ta masaya, taşın altına elini koysun, masaya vursun, sorunları AK Parti milletvekillerine, yetkililere, Büyükşehir Başkanı'na belirterek çözmeye çalışsın. Bugün halk Kanal Maraş'ı bir umut görüyor. Ya sokağında kaldırımı bozulan Kanal Maraş'ı arıyor, çöpü dökülen burayı arıyor, suyu kesilen burayı arıyor, elektriği kesilen burayı arıyor. Kanal Maraş bir umut olmuş ya halka karşı. Bizim sorunumuzu Mustafa abi sen dile getirirsen öyle çözülüyor diyorlar. Lütfen bir şöyle bir silkelenin diyorum. Hepinizi seviyorum. Gün ortasından pazartesi görüşmek üzere demeden önce pazartesi büyük olasılıkla Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili Mahir Başarır'ı, Mersin milletvekilini gün ortasına canlı yayın konuğu olarak alacağım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, hayırlı cumalar.